Şimdi kazayı söylemezsek herkes neden haber vermediniz diye kızacak.
Vallahi sabah Şeref anne anlar zannettim ama suratıma bile bakmadı. Gözü görmedi yani. Yoksa ne oldu diye sorardı kesin.
Ya ama akşam haber verip ayaklandıracak bir durum olmadı ki. İyiydik yani.
Ha iyiydik. Yüzümüzü gören ne oldu diye soracak.
Tamam. Kazayı da sonrasında anlatalım, olsun bitsin.
Ya Mehmet dalga geçmesene ya.
Bak, dedeme de aynen şöyle deriz. Dedeciğim sen hep demez miydin? Evladım hayatta hayır mı şerre yoksa şer mi hayıra sebep olacak belli olmaz.
Hah tam yerini buldu laf yani. Ne yapacağız biz şimdi?
Ne yapacağız? Söyleyip herkesi sevindireceğiz.
Mehmet bizim yüzümüzden kıyametler koptu. Farkında değilsin galiba. Şimdi karşılarına geçip biz barıştık pardon mu diyeceğiz?
Büyütme o kadar. Bizi mutlu görünce onlar da mutlu olur, merak etme.
Vallahi sen biraz hafife alıyorsun bence bu konuyu. İnsanlar haftalardır barışalım diye uğraşıyor be. Biz Nuh diyoruz, peygamber demiyoruz maşallah. Bir de geliyoruz tüm ailenin içinde pardon biz boşandık diyoruz. Ortalık savaş alanına dönüyor. Yok ben utancımdan yüzlerine bile bakamam Mehmet.
Haklısın. Öyle büyük konuştuk ki. Rezillik vallahi.
Hem de nasıl rezillik.
Sağda lütfen. Hayırlı işler.
Ne yapacağız şimdi?
Ee, biz de Onur'a söyleriz.
Kızmaz mı o bize?
Kızmaz. Üstelik ağzında bakla ıslanmaz. Aile içi istihbarat teşkilatı sayesinde kulaktan kulağa herkes duyar.
Çek eline.
Bizim söylememize gerek bile kalmaz. Ne dersin?
Hadi gidelim.
Hadi.